Evet arkadaşlar, beyler bayanlar, yeni bir videoya gönülden hoş geldiniz diyorum aga. Bugün Mehmed Fetihler Sultanı 45. bölümün fragmanını izleyeceğiz. Direkt de başlayalım aga.
Sırtımızdaki hain çıbanı söküp attık. Batı Roma'ya sefere çıktığımızda önünde bir çakıl taşı dahi istemem Bay Bey.
Önümüze ben olanı ezer geçeriz.
Ezer geçeriz diyor. Evet. Malkoçoğlular heybetliğini gösteriyor tabii ki de. Şimdiden Batı Roma'ya mı diktik gözümüzü? Vlad, Dracula falan olayları ne zaman oluyordu? Onu da merak ettim açıkçası. Ama oraya yani hedef etmiştik. Geliyoruz demiştik Batı Roma'ya.
Konstantinopolis artık zapt edilmiş bir şehir.
Biz buradaysak Konstantinopolis'in zapt edildiği söylenemez.
Neden
Ya ne söylenebilirmiş? He? Ya ne söylenirmiş? Fethedildi oğlum. Alışacaksınız.
geldin abi?
Dileğin benim için emir, ricam buyruktur bilesin.
Sağ olun sultanım. Ben vazifemi tamamladım.
Mağara Hatun'la iyi anlaşıyordu zamanında da.
Eğer o buradaysa artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak.
Ne bu telaş kızım?
O gelmiş oldu.
Felaket.
Yani ortalık karışacak. Entrikalar, hainlikler biraz karışacak gibi.
Uyuyan tüm hücreler uyanacak. Halkı galeyana getireceğiz. Anlaşıldı mı?
Evet, şu oğlanın da kolu kesilmişti. Önceki oğlanın. Heh. Kolu kesilmişti.
Uyuyan tüm hücreler...
Şimdi herhalde hakkını helal etme olacak. Ne olacak? Barışacaklar mı? Bilmiyorum yani.
Anlaşıldı mı?
Hainler.
Fatma yok mu?
Evet, hainler.
Nasıl sakin olayım?
Hünkârım, Fatıma ortalarda yok. Korkarım ki kaçırıldı.
Ya o ikisinin, o kellerin kafasını kes. Eğer ki yani entrikalar falan yapıyorlarsa. Ki yani bir heyecanlanma vardı yani. Demek ki el atıyorlar. Ki onların da kafası kesilsin ya. Hainler. Alışamıyorlar. Evet arkadaşlar, beyler bayanlar. Abone ve like atmayı unutmayın. Yorumlara yazın ve bir dahaki videoda görüşmek üzere.